Hocam burada video çekiyorsun, tehlikeli filan, bu yüzden mi diyenler olmuş, hiç aklıma gelmedi de. <laughs> Oğlum tehlike benim göbek adım lan. <laughs> Şimdi bak. Şimdi bu YouTube'da çok ekonomi uzmanı, ekonomist, profesör, bilmem ne sör filan bir sürü modeller var. Bunlar sürekli işte e, parayla ilgili bir şeyler söylüyorlar. Şimdi bakın arkadaşlar. Sizin para kazanmanız, para kaybetmeniz benim hayatımda hiçbir şey değiştirmez. Yalnız bu dinlediğiniz adamlara dikkat edin. Adamın title'ına da bakmayın yani. Profesör, ekonomi uzmanı bilmem ne. Ekonomi uzmanı dediğin, ekonomiden, paradan anlayan adamın cebinde para olur. Bu kadar net. Paradan anlayan adamın cebinde para olur. Gerisi hikaye. Yani derler ki kelin ilacı olsa başına sürer. E çok iyi paradan anlıyorsan çok paranın olması lazım. Bu kadar basit. Akıllı adamın parası olur. Gerisi boş iş. O yüzden böyle adamları da çok fazla dikkate almayın. Çünkü bunların birçoğu sırf YouTube'da izlenme almak için ee, çıkışlar yapıyorlar, başlıklar atıyorlar. Kanmayın. Paranız gider, canınız yanar. Zaten birçoğunuz öyle geniş paralarla oynamıyorsunuz, biliyorum. Ondan sonra çıkıyor işte aldı adam dolandırıcı çıktı gitti. Ondan sonra çıkmışlar. Ya işte niye oynuyorsunuz böyle bilmediğiniz sitelerde? Ulan dört yüz bin adam oynamış, yarım milyon. Şimdiye kadar niye bu site hakkında konuşmadınız? Ha? beş yüz bin adam oynamış, yarım milyon, dört yüz bin küsür. Neredeydiniz? Battıktan sonra ya işte çocuklar niye öyle oynadınız? Bilmiyorum ya, bırakın bu işleri. Arkadaşlar tekrar ediyorum. Kimi dinlediğinize dikkat edin. Kılavuzu karga olanın burnu boktan çıkmaz. Akıllı olan adamın parası olur. Geçin o yok profesör yok. Bilmem uzmanı. Şu uzmanı bu uzmanı. E nereden biliyorsunuz bunların belirli kaynaklardan para almadığını, reklamını yapmadığını? Anladın? Akıllı olun. Yoksa çok canınız yanar. Hadi bakalım, görüşmek üzere herkese. Bol şans.